Sevgili izleyicilerimiz, Doya Doya Moda özel bölümle yine karşınızdayız. Malum pandemide evlerimizdeyiz. Vakit nasıl geçiyor bilmiyoruz. O yüzden dedik ki estetiğe, güzelliğe, bakıma, sağlığa dair her şeyi izleyicilerimize paylaşalım. Ve bu işi kimlerle yapalım? İşin uzmanlarıyla yapalım. Bugün de güzellik deyince akla gelen ilk isim Ayşe Yıldız konuğumuz ve aynı zamanda kaş kirpikte tek güvendiğim isimdir kendileri, Burcu Gül konuğumuz ve Birben'e bir uygulama yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim vallahi Ayşe'cim, sen nasılsın? Teşekkür ederim ya. Çok yoğunsun biliyorum ama yani pandemi sizi etkilemedi değil mi? Her şey daha çok devam ediyor güzelliğe dair.
Pandemi, pandemi bize bir haftaya kadar etkilememişti ama biliyorsun güzellik merkezleri kapandı bayramdan sonraya kadar. O yüzden de kadınlar artık bütün püf noktaları vereceğiz, evde yapacaklar.
Değil mi? Ama daha iyi.
on yedisine kadar kapalıyız.
Evet, e, yani çünkü evde vakit de geçmek bilmiyor. İnsanlar kendi yemeğe içmeye veriyor. Bir de daha fazla kilo alıyoruz. Bir sürü şey oluyor ama en azından o stresten cilde de vuruyor. Cildimizin güzelliği nasıl sağlanacak onları senden öğreneceğim. Ama öncesinde Burcu hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben böyle genelde yapay şeyleri sevmem ama kaş çok önemli. Ee, bir de şimdi hazır maske taktığımız için şu günlerde kaş kirpik gerisi söz, yani göz gerisi söz diyoruz.
Şu anki evet. Söz
Aynen.
Dolayısıyla insanlar...
Sadece ön planda gözler olduğu için artık sadece kaşa ve göze dikkat ediyoruz. Şimdi Birben'e kaş yapacağız.
Hı.
Baktık ki şu öndeki kaşları boş. Tabii insanlar kaş deyince direkt dövme olarak algılıyor ama bizim tamamen sistemimiz microblading. Yani tamamen kendi kılımızdan ayırt edilmeyen kıllar atacağız oraya. Ee, herkesin en çok sorduğu soruyu söyleyeyim. Koyu olacak mı? Yok. Yani aslında siyah kaş uygulaması yoktur. Biz tene göre hareket ediyoruz. Saç değişken bir şey olduğu için tamamen tenimizle alakalı. Zaten açık renk olduğu için açık tonlarda kullanacağız.
Burcu, Burcu'nun sözünü kesiyorum. Seray, Emel de biliyorsun çok yakın arkadaşımız, ortak.
Emel Müftüoğlu öpüyoruz.
Emel'in de saçları
<laughs>
Evet, selamlar.
biliyorsun ki kızıl ama onun o göre boyası var mesela. Emel'in de kaşlarını biz yaptık. Onu da kızıla göre uygun yaptık. Şimdi Birben'in de saçlarına uygun kaş kılını koyacak.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Birben saçlarını hafta sonu pandemi sebebiyle kuaför gibi kendisi boyamış. Ee, saçlar şu an gri. Dün maviydi, bugün griye dönmüş.
Gri olmuş.
Yarın ne renge döner bilmiyoruz. Siz o yüzden tenine uygun yapın.
O yüzden gri yapmayalım.
Çünkü bizim kızları saç kendileri yapıyorlar ya burada villada kaldıkları için.
He.
Böyle nereye gittiği belli değil konuların.
O zaman hangi renk yapalım?
Yani açık tonlar,
Açık tonlar yapalım.
Mor yapsınlar sana bence.
sarı.
Şimdi zaten bir altın cetvelle çizim yapıyoruz. Bu çizim nedir? Yüz orantımızı eşitleyerek kaşımız nereden başlayacak, kavisimiz nereden verilecek ve nereden bitmesi gerektiğini bize söyleyecek. E, bir beş yaşta fark edeceğiz bu arada.
Süper. O zaman
Ay küçük bunlar zaten.
Ve kes
yirmi üç yirmi dört yaşında kızlar.
Olsun, daha da küçük olacak.
Aa!
on sekize geri gidiyorum.
Evet.
Seray, normalde altın oran çok önemli. Normalde böyle görüp direkt çiziliyor ya, normalde onu hiçbir şekilde, yani bu şu cetvel olmadan yüzün orantısını sağlamak çok mümkün değil.
Bu arada ben başlayayım.
Ya zaten ben biliyorsun bu arada acayip titizimdir. Öyle oraya buraya bir şey yaptırmam. Bir tek orada bana da yaptığınız kaşı ve ben acayip memnunum ve iki sene önce falan yapıldı.
Evet.
Hatta iki buçuk üç sene mi oldu?
Orada bir de kaş çıkmaya başlıyor bu teknikte.
Hala devam.
Daha sonrasında orası dolmaya da başlıyor. Herhalde besliyor orayı.
Orayı besliyor. Normalde Burcu bu konuyla ilgili daha iyi bilgi verebilir ama şey e, serumlar da var normal kullandığımız. Evde hani eskiden annelerimiz söylerdi ama bence çok doğru. Sarımsağın suyunu kadınlar evde e, kaldıklarında sarımsağın suyunu böyle koysun. Hatta sarımsağı biraz böyle koysunlar küçük küçük kesip. Normalde bir on dakika bekletmek kesinlikle çok yararlı.
Bir ara çok eskiden böyle on beş yıl önce falan kaşlarda bir şey, ince kaşsızlık modası gelmişti. Fenaydı.
Seraycığım bence de iyi ki kalın kaş şey oldu. Çünkü neden? Bir, ince kaşta kirpiklerimiz, kirpik, ipek kirpikte biliyorsun son zamanlarda en çok kullanılan. Çünkü özellikle oyuncular ya da böyle çekim yapanlar, e, uzun süre işe gidenlerde ipek kirpik yataktan kalkıyorsun ve tamamen sanki makyajlı gibisin.
Her sabah Türkan Şoray gibi kalkıyorum. Onu yaptırdım. Denizden çıkıyorum bir Türkan Şoray. Çünkü gözler ortaya çıkıyor.
Göz, evet.
<laughs> Tabii.
O yüzden de kaş da ince olduğunda bu sefer yoğun bir kirpiğin altında ince kaş çok kötü duruyordu. Bence çok güzel bir işlem oldu kalın kaş modası.
Şimdi ilk işlemimiz yapıldı. Altın oran mı alındı? Şöyle başını bir kaldır bir bence. Bir kamera görsün. O kavisin olacağı yer başlangıç ve bitiş noktası.
Bu kadar kalın olmayacak. Bu bizim şablonumuz. Bunun içine tamamen kıllar atacağız. Aslında biz çok bir oynama yapmadık. Sadece nereden başlaması gerektiğini ve kavisin nereden verilmesi gerektiğini, yani o doğallığı bozmadan sadece bir ben sadece benden şuraların dolmasını istediği için onun orantısında birkaç çizdik. Oraları dolduracağız. Doğal ve natürel dursun diye.
Evde güzel bir, bir cilde sahip olmak için şu an gidip cilt bakımı yaptıramıyoruz. Normalde sen de harika masajlar yaptırıp cilt bakımları yaptırıyorum.
Yaptırıyorduk.
Başka hiçbir yerde gitmem güvenip ama e, ne yapabiliriz? Mesela nasıl cildimizi temiz, ışıl ışıl ve bakımlı gösterebiliriz?
Seray, bir kere ilk önce kesinlikle suyla ve sabunla yüzümüzü yıkamayacağız. Ben her zaman gelen hastalara da söylüyorum ya da bizimle birlikte danışanlara da söylüyorum. Su ve sabun cildi kesinlikle daha çok yaşlandırıyor. Daha çok böyle bir kırışıklığın olması. Yani şu anda sabunu kullanmıyoruz. Evet, elimize kullanalım, yüzümüze kullanalım ama sonrasında mutlaka yıkama jeliyle yıkayacağız. Sonra bir de tonikleyeceğiz. Bunu yapan hastalarla yapmayanlar arasında ben biliyorsun çok böyle yaparım, hep size de yazarım. Ee, kullananlar ve kullanmayanlar arasında baktığında sabunlu olanlar daha çok botoks yaptırıyor ama yıkama jelini ve toniğini kullanan hastalar daha diri duruyor. Benim en fazla söylediğim şey kan sulandırıcı, biliyorsun ilaçlar var.
Ha, evet.
Eskiden de kullan, çok eskiden kullanılan var ve onlar bilirler ekran başındakiler.
Basit, evet. Hı hı.
Ee, normal onu böyle üç tanesini küçücük böyle dövüyoruz. Küçük böyle şey halinde. İşte kan sulandırıcı etkisi de olduğu için cildimize kullandığımız zaman cildi daha parlak ve daha Ee, güzel. Mesela lütfen bu gece eve gittiğinde yap.
Ne yapacağım onu döveceğim?
Küçük böyle şey, şey hmm, döveceğim ceviz şeyinde böyle güzelce.
Döveceğim, tamam.
Sonra ılık kaynamış suyu ve soğutulmuş suyla onu böyle krem haline getirip Yüzümüzün bütün yüzümüze süreceğiz.
İlk defa duyuyorum. Şoktayım.
Sürdüğün zaman muhteşem. Lekelere kesinlikle haftada bir yapıldığı zaman çok iyi. Lekeler asla gitmez. Hiçbir zaman lekeler gider diyen insanlara inanmayın. Lekelerin hiçbir zaman gittiğini görmedim.
Ama hafifleyebiliyor.
Ama lekeler hafifleyebilir. Kan sulandırıcı da işte o on tane bir para verip de girdiğimiz aletlerden inanın bana en iyisi. Bir de ben şeyi de söylemek istiyorum. Çok soruyorlar böyle bize de şey gelen ünlüler olduğu zaman saç bakımı evde ne yapabilirler? Nasıl olsa dışarıya çıkmıyorsunuz. Lütfen saçınızı bir on gün yıkamayın. Kendi yağıyla saçınız beslensin. Duramayanlar var biliyorum, saçı yıkamadan duramayanlar var.
on gün evet biraz hani bir hafta denenebilirdi, on günü bilemedim.
Ha işte ben saçı duramam ama ama bunun gerçekten saç ekimi sonrası çoğu hastalarda etkisini gördüm. Ee, on gün saçınızı yıkamadan durursanız ee, ve e, saçınız kendi yağıyla beslenirse inanın bana o yıkadığınız gün saçınızın daha kalın olduğunu göreceksiniz. Ama kendi yağıyla beslenecek.
Aa iyiymiş.
on gün. on gün saçı yıkamayın.
Zaten ne kadar çok yıkarsan bu arada saç daha çabuk şey olmaya baş.
Nasıl olsa kimse yok yanımızda. Yani aynen öyle. Yani yanımızda kimse olmadığı için de öyle kalabiliriz bence. Saç on gün bir yıkanmasın. Burcu başladı.
on gün saç yıkamak yok artık. Elinizi yüzünüzü yıkayın bakayım ne oluyor.
Bak bu arada Burcu başladı. Lütfen sen de yakından bak. Ne kadar sadece kıl kıl olduğunu göreceksin. Yani normal öyle boya değil.
Ya zaten kaş kaş yani üç boyutlu şey gibi duruyor. Değil mi?
Evet, yani sadece
Teknik o zaten.
Evet.
kıl kıl tekniğiyle.
Burcu da bu işte zaten en iyisidir.
Evet.
O yüzden bir ben şanslı bir günün diyorum.
on, on, on beşinci aynen.
Başka da bir şey demiyorum.
Vallahi çok mutluyum. Çünkü kaşlarımdan gerçekten çok çekiyorum. O kadar ifadesiz ki yüzüm, kaşlarım yüzünden.
Yok, yüzün senin çok güzel bir yüz.
Yok, yüzün çok güzel.
Bununla şimdi daha gözlerin ortaya çıkacak. Ay ben kendime yaptırsaydım keşke bugün hazır burada oturmuşken ama sunu hem sunup hem de olamıyor. Bir dahaki sefere artık ben <laughs> bakalım.
Kirpik yaparız.
Seray, bir de normalde yüzümüze şey de yapabiliriz. Ee, sıcak suyu bir leğenin içine koyacağız evde oturduğumuz zamanlarda. Çünkü biz de bunu makineyle yapıyoruz geldikleri zaman. Ama onlar evinde, daha doğrusu başka yerlerden gelemeyenler de var. Ee, bizi her yerden, sizin zaten izleyici kitleniz çok yüksek. Ee, buharı e, koyup üzerine havluyu kapatıp bütün böyle o buharın yüzüne biraz yanabilir, önemli değil. O buharın böyle yüzüne e, gelmesini sağlasınlar nemin.
Nemi almak lazım.
Sonra temizledikten sonra da nemlendiricisini sürsünler. Neden? Çünkü gözenekler açıldıktan sonra üzerine de nemlendiriciyi sürdüğümüz zaman cilt böyle bir açılacak. Hatta ben bir tüyo daha vereyim. Kivi, kivi, çilek, ondan sonra normal salatalık. Bunları güzel e, şey yapıp şey, rondodan geçirip bunu buz haline getirelim. Buzluğa koyup böyle buz olsun.
Aa evet.
Sonra bu buharı yapalım yüzümüze. Buhar böyle bir gözeneklerimizi açsın. Sonra kiviyi alalım bütün yüzümüze. Hep yukarıya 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 doğru. Hiç böyle yani şöyle krem sürüyoruz ya, öyle değil. Hep yukarıya. Çünkü kolajenleri hızlandırmak için hep yukarıya onu yapsınlar.
Şöyle.
Bak kivi ve çilek bu işte on numara.
Ya ben zaten şimdi pandemi dönemi çok da meraklı olduğum için böyle evde oturup sosyal medyadan bakıyorum. Masaj sitelerine giriyorum. Yüz bayağı öğrendim. Kendim de yapmaya başladım.
Masaj da okey ama bu e, buharı benim dediğim gibi havluyu kafasına koyup on dakika bekleyip sonra buzluktan onu alıp yaptığında hem aynı zamanda şok etkisi yaratıyor. Bir sıcak bir de soğuk.
Ve kolajenlerin daha çok yukarıya çıkmasını sağlıyor.
Tabii. Hem yüze hem dekolteye, boyuna.
Ben hep şey diyorum, hani böyle ekranlara çıktığı zaman hepimiz, kimse malım kötü demez. Herkes kendini iyi olan şeylerini anlatır. Ama lütfen siz de araştırın ve bir kere yapın, bakın. Doğru olan neyse bence onları takip edin ve onlara gidin. Seray da bu konuda gerçekten çok yani bilir ve yapar. Ee, o bu benim söylediğim şeyi bu akşam denesinler Seray. Havluyu kafasına koyup muhteşem bir şey.
Ya zaten çok mantıklı yani. Çok mantıklı.
Yani çilek ve kivi özellikle. Gerçekten çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu.
Zaten sadece, sadece şu bölgelerde vardı boşluk biliyorsun.
Saçının arkasını da düzeltseydik iyiydi.
Ay.
<laughs>
<laughs> Baksana.
Bir sileyim hafif.
Evet, bir yakından bakabiliriz.
Nefis görünüyor. Ay inanamadım. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir de şey yok hani e, normalde yaptırdığımız zaman böyle o çok
Sadece sadece şu bölgeler.
Dümdüz çizgi gibi oluyor.
kalın, o kötü görüntü yok.
İşte bu, bu aslında bu üründe yok. Tabii ki Burcu'nun da yeteneği, kesinlikle Burcu'nun yeteneğini şey
Evet lütfen.
Burcu'nun yeteneği ve ürünün kalitesi.
kenara koyamam. Ama ürünün kalitesi kesinlikle çok önemli. Hani bazen arıyorlar, çok pahalı buluyorlar normalde. Aslında bizde o kadar pahalı değil. Hele ki e, Doya Doya Moda'dan arayınca ben indirim yapacağım onların hepsine.
Değil canım. Aa, sırf indirim değil.
Ha bir de onu da söyleyelim.
Bence e, bugün buradan beş tane kaş hediye ediyoruz. Biz genelde programımızda bir soru soruyoruz mesela. Hediyelerimiz oluyor. Orada da ilgili postun altına işte atıyorum otuz beş bininci kişi diyoruz. Biz şöyle yapalım. on bininci, yirmi bininci, otuz bininci, kırk bininci ve elli bininci kişiye, tamam mı?
Evet.
Yoruma kaş hediye ediyoruz.
Gerçekten Seraycığım böyle biraz şey olsun çünkü bizim kaşımız hem biliyorsun şey olarak da çok iyi bir marka kullanıyoruz.
Nasıl? Evet.
O yüzden de biraz fazla yüklensinler, elli bininci olsunlar.
elli bininci de var ama bir on binden başlayalım.
<laughs> Evet.
on bine yetişemezseniz yirmi. O bir yerde yakalarsınız diye düşünüyorum.
Bir yerde yakalarsınız.
En kötü ihtimal elli binde yakalarlar diyoruz. Ayşe'cim sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Canım arkadaşım her zaman her şeyde en güvendiğim güzelliğe dair insandır ve her zaman yine güvendiğim
Çok sağ ol. Çok güzel oldu.
Elinize sağlık.
Burcu.
Yani bu kadar olur.
Aa, çok güzel.
on beş dakikada inanılmaz oldu ya.
Gerçekten çok güzel oldu. Şuraları bomboştu. Bak sadece yüzünün nasıl görüyorsun değil mi şeyi değişti.
İşte önemli olanın bu zaten yok gibi. Şimdi kimse sana kaş yaptırdın demeyecek.
Kesinlikle. O yüzden. <laughs> Ha evet, Seray'ım da söylüyor.
Ay yok, ben de kaşımı söylüyorum. Ben direkt çekimde yaptırırım böyle ama genelde öyledir. Yani aklına gelen herkesin kaşlar buradan çıkma.
Evet.
Artık sen de bir selebritisin.
Çok güzel, artık ben de bir selebritim. Hiçbir şey yok canım. Hiç alakası yok.
<laughs> Allah vergisi.
Dokunun. <laughs> Tabii. Çok sağ olun.
Allah vergisi. Teşekkür ediyoruz aşkım.
Rica ederiz.
Ben teşekkür ederim.